Bak şimdi bir örnek vereyim. Sen Mansur Yavaş dediği için vereyim. Bence Mansur Yavaş önemli bir örnek. Şöyle önemli bir örnek. Mansur Yavaş Ankara Belediye Başkanı seçildiğinde Türkiye geneli toplumdaki beğeni oranı %34'lerdeydi. Bak, tek bir gün cami istismarı yapmadı Mansur Yavaş. Bir gün görmedik bir cuma namazı kılarken poz versin. Doğru mu? Tek bir gün Anıtkabir istismarı yapmadı. Biz bir gün görmedik ki gitsin mesela Anıtkabir'de Atatürk'le ilgili bir böyle bir gün görmedik ki Alevileri istismar edecek, cemevine gidecek. İstismar siyaseti yapmadı. Ne yaptı? Hizmet götürüyorum dedi. Muhtemelen oradaki Alevi de, muhtemelen oradaki Kürt de, muhtemelen oradaki dindar da ya bir ayrımcılık yapmadan bana geliyor. Ve bu adam tek bir inanç, duygu, değer istismarı yapmadan 1,5 yılın sonunda Türkiye genelindeki beğeni oranını %34'lerden %50'lere çıkardı. Peki bu bize ne gösteriyor sevgili Murat? Bana şunu gösteriyor. Toplum hizmet bekliyor. Senden dindarlık beklemiyor. Senden Atatürkçülük beklemiyor. Senden cemevine gidip Alevi istismarı beklemiyor. Senden gerçek anlamda işini yapmanı, çünkü yönetici demek, siyaset demek sorun çözmektir. İşini yapmanı bekliyor. Şimdi mesela şöyle duygular var. Bence buradan bütün siyasetçilerin bundan bir ders çıkarması lazım. Ortada asla bu değerlere vurgu yapmayan, asla bu değerlerin istismarını yapmayan, sadece kendi işini yapan, kendi işiyle ilgili mesaj veren bir siyasetçi var ve toplum ilgi çekiyor. Ama öbür taraftan şöyle bir algı da var. AK Parti seçmeninin dikkatini çekmemiz için dindarlıkla ilgili söz ve eylemler, inanç istismarı geçerli bir hal alıyor. Geçen hafta gördüm, çok yadırgadım, söylemezsem olmaz, burada söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu cami açılışı yapıyor, İstanbul müftüsü gitmemiş diye de kızıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başka işi gücü yok mu cami aç? Bıkmadınız mı cami açmaktan? Bıkmadınız mı arkadaş? İstanbul'da artık adım başı cami var ya. Bomboş. Gidin bakın, her biri boş. Binlerce boş, kimsenin gitmediği camilere beton haline getirmişsin. Ekrem İmamoğlu cami yapıyor. Arkadaş sen cami yapasın diye mi getirdik? Ne işin var orada? Bir de müftüyle kavga ediyor. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Şimdi bütün bunlar inanç üzerinden siyaset yaptığında Erdoğan'ı meşrulaştırıyorsun. Erdoğan, anlatabiliyor muyum? Ortada bir siyaset var. Siyaset kendi işine gayet net toplumun sorunlarına çözüm üretecek. Asıl sorunun, yıkıma neden olan sorunun ne olduğunu anlatacak. Tek adam rejiminin bir ülkeyi nasıl yıkıma götürdüğünü anlatacak polemiğe girmeden. Sonra buradan nasıl çıkabileceğimizi, sorunları nasıl çözebileceğimizi, işsizliği nasıl azaltabileceğimizi, bu endişeyi, güvenlik endişesini nasıl ortadan kaldırabileceğimizi, bölünmüşlüğü nasıl giderebileceğimizi bunu anlatacak ve bunun sonunda topluma güven verecek. İşte o güven vermezsek polemikle bir yere kadar gideriz ve biz böyle sadece karşılıklı muhalefet onunla kavga eder. Erdoğan'ın sözleri canımızı sıkar, üzülürüz, cevap veririz. Bütün bunlar
Hizmet ederken kişileri, partileri ayırmak çok önemli. Mansur Yavaş konusu hakikaten önemli. Yani herhangi partiden, hangi inançtan ne bakıyor, neye bakıyor hiç bakmadan Ankaralılar için bir şey yapıyor.
Ekrem Bey de ayırmıyor.
Ben onu söyleyeceğim şimdi.
Ha,
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nda ben hiç hizmet yaparken, yani mesela 100 bin yani süt götürürken evlere kimseyi ayırmıyor.
ben ayırmıyordur. Onun, hayır, asla öyle bir şey demedim zaten. Tabii ki ayırmıyordur. Hiç şüphem yok yani.
Mesela şunu da ben Levent, yani bir siyasetçi camiye de gider, cemevine de gider, hiç gitmez. LGBT yürüyüşüne de katılabilir. Şuralarda da biraz fazla sence şey yapmıyor muyuz? Yani çok katı durmuyor muyuz? Bir siyasetçi bunu hayatının bir tarzı haline getirip oy beklemeden camiye gidebilir. Bence hiç mahsuru yok. Cemevine, Atatürk'e gidebilir, Anıtkabir'e gidebilir. Ama bunu sadece oy almak için, sadece istismar etmek için.
Nasıl ayıracağız mesela? Sadece oy almak için mi yapıyor, kendi için mi yapıyor? Nasıl ayıracağız Murat'cığım?
Levent bütün dilini buna Recep Tayyip Erdoğan ilk başlangıçta, ilk girişte bütün dilini din üzerinden bir diskurla kuruyordu.
Yani hayır, bir soru soracağım o yüzden.
Tabii tabii.
Mesela Erdoğan yaptığında oy için diyoruz da CHP'li bir siyasetçi yaptığında niye doğal oluyor onu anlamıyorum.
Hı hı. Ben şöyle düşünüyorum. Bütün siyasetini din ve dinbazlık üzerinden kurguluyorsan AKP çok uzun süre.
Öbürü de diyelim ki Atatürkçülük üzerinden kurguluyor.
Ama işte diyorum ya sana, hani bunlar yerine bunların dışında bir şeyle herhangi bir siyasetçi, yani siyaseti bir iş gibi görmeyen bir siyasetçinin camide olması, cemevinde olması, LGBT tabii tabii buyur.
Şurada anlaşabilir miyiz? Bir soru sorabilir miyim? Şurada anlaşabilir miyiz?
Tabii.
Namazını kılabilir, poz vermeden. Bu başka bir şey.
Hı hı.
Atatürk'e saygısını gösterir, istismar etmeden. Ama ben bir belediye başkanının camide Kur'an okumak belediye başkanının işi olmadığı kanaatindeyim sevgili Murat.
Yani bunu bir görüntü olarak sen, mesela ben, yani mesela cemevi de gitse ben rahatsız olmam.
Fark etmez. Beni rahatsız eder. Peki ilk defa bak burada anlatacağım. İlk defa anlatıyorum burada. Umarım Ekrem Bey de izliyordur. Umarım ona faydası olan bir anekdot olarak anlatmış olayım. Benim 21 yaşında bir kızım var. Evet. 20 yaşında. Kime oy vereceksin dedim. Hiç kimseye vermeyeceğim dedi. Niye dedim kızım? Ekrem İmamoğlu'na niye vermiyorsun dedim. Baba ben dedi din istismarı yapan adama oy vermem. Camide Kur'an okuduğu için. Şimdi muhtemelen Ekrem Bey belki başka bir niyetle okumuştur. Anlatabiliyor muyum? Kendi niyetiyle okumuş olabilir. Ama biz artık Türkiye'ye gına geldi. İstismar siyasetinden gına geldi. Buna biraz dikkat edilmesi lazım. Eğer bunu gerçekten inancı böyledir. Hiç şüphe etmiyorum. İcraatlarında bir ayrımcılık yapmadığından zerre kadar eminim.
Evet.
Hiç şüphem yok. Yani dindarmış, Kürtmüş, Aleviymiş bunları demiyorum.
Ama inanç üzerinden bir tutum tavır alıp bunu gösterdiğinde bu toplumda bir bıkkınlık yaratmakla beraber Erdoğan'ı da meşrulaştırıyor. Biraz bunu söylüyorum.
Bu
Ben bundan vazgeçmesi gerektiğini, vazgeçerse bu yaklaşımından çok daha kazanacağını, çok daha parlayacağını, çok daha iyi noktaya doğru yürüyeceğini ve topluma daha fazla güven verebileceği duygu kanaatindeyim. Eğer Ekrem Bey'in cami açmasını sorun etmiyorsak Erdoğan'ın da cami açmasını sorun etmememiz lazım.
yani Levent, eşit hizmet, eşit muamele, benim partimin adamını al işe yerleştir veya bizim partinin işi belediyeden özel bir şey yapalım demeyen herkesin bulunduğu yerle ilgili, kişisel tercihiyle ilgili fikirlerine belki de aslında bizim çok saygı duymamız da gerekiyor. Yani ben mesela orada senin hassasiyetini çok iyi anlıyorum. Nedir bu hassasiyet? Yıllarca Türkiye'de din kullanıldı, başka şeyler kullanıldı. Bu konuda ama bir taraftan da şöyle düşünüyorum. İnsanlar benle hizmet verirken vatandaş olarak eşit mesafede dursun, istediği gibi düşünsün. Türk olsun, Kürt olsun, Alevi olsun, Sünni olsun, camide olsun, Atatürk'ün Anıtkabir'inde olsun, hiç LGBT birey olsun.
Sevgili Murat, bak Türkiye'de yaşıyoruz ve istismar siyasetinin nelere mal olduğunu biliyoruz.
Bütün bunlar bir şey. Sonuna kadar yapıldı. Çok yapıldı ama
Tamam, buradan çıkmamızın yolu şunu diyemeyiz. Ya işte A siyasetçi aslında istismar yapmıyor. Normal, eğer biz bizim kendi yakın olduğumuz siyasetçiyi bu konuda hoş görmeye başlarsak o zaman AK Partiliye söz söyleme hakkımız olmaz. Laiklik şu anda büyük bir tehdit altında. Tehdit altında değil artık, laiklik yok. Kağıt üzerinde kaldı. Laikliği savunuyorsak, Erdoğan'ın inanç üzerinden siyaset yapmasına karşıysak hepsinin karşı olmamız lazım. Sadece inanç da değil. Atatürk istismarına karşı olmamız lazım. Cemevi, Alevilik istismarına karşı olmamız lazım. Kimlik. Biz MHP'ye niye kızıyoruz? Vatan millet istismarından gına geldi bu ülkeye. Ağzını açıyor vatan haini, ağzını açıyor düşman ağzına. Çünkü bu bir istismardır. Bu bizim bayrağımızı, bu bizim kimliğimizi, bu bizim millet olma vasfımızı istismardır. Bıktık. O yüzden ben siyasetin bütün bu değerlerden uzak, namaz kılacaksa bir süre kendi halinde kılsın. Kur'an okuyacaksa kameraların önünde okumasın. Bıktık bundan artık. Bir Atatürk'e büyük bir hürmetler gösterecekse biraz şuradan gerçek bir sevgisini yapsın. Biz onu anlarız. Anlarız ne kadar Cumhuriyet felsefesini içselleştirip içselleştirmediğini.
evet, yayın bitmiş sevgili Levent.
Bitmiş mi?
Bir cümle söyleyeyim senin evladından da hareketle. 2023'te 20 milyon oy verecek kişinin yaşı 30'un altında olacak.
Tam da buna dikkat edilmesi gerektiği kanaatindeyim.
4 milyon genç evladımız ilk defa oy kullanacak. O yüzden gençlerin hedefi, hikayesi, Türkiye'nin yeni bir hikaye yaratması, bir ve beraber yaşamak diyelim. Sen kapat istersen, bitti çünkü.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Bu akşam böyle biraz iyi de oldu bence, tartışmalı da oldu. Çok teşekkür ederiz. Perşembe akşamı iki yorumda buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar olsun.